Sen devam et. Ya hızlansana. Kaldırımı çekiyorum. Evet, abim motor sürüyor. Gördüğünüz gibi motoru son derece kıyak. Ben de bisikletimle onu takip ediyorum. İn, in aşağı, in, in. Şuradan sağ taraf benim eve çıkıyor. Sol, ister soldan devam et. Ve hatta sağdan devam et, sağdan. Sağdan. Sağdan devam et. Sen benim dediğimi yap. Sağdan sonra tekrar sola gir. Tamam, tekrar sola gir.
Hala çekiyor musun?
Evet. Evet, görüyorsunuz. Abim son derece hit olmuş durumda.
En sonunda
Buradan sola.
Sola mı?
Evet. Evet. Bak ben burada deneme yapabilirim. Gördüğünüz gibi abim ve motosikleti. Harikasın dostum.